Bugünün sürpriz olayı bu değil. Bugünün sürpriz olayı şu. Bolu Belediyesi Başkan Yardımcısı Sedat Güler ile ilgili yapılan sorgulama sonunda, sorduğumuz sorular sonunda Sedat Güler'in daha önce Tanju Özcan belediye başkanı olmadan önce Bolu'ya, Bolu Belediyesi'ne bağlı özel olarak bir 20 kişilik bir otobüs grubunda otobüslerin başındaki şahıs olduğu özel firmanın, yani belediyeli bir personel olmadığı, netice itibariyle Tanju Özcan'ın belediye başkanı olmasıyla birlikte liyakatının, tahsilinin çok ötesinde bir yükseliş göstererek 5 kurumu şey de dahil, siz söyleyin, İtfaiye Müdürlüğü de dahil 5 müdürlüğü kendisine bağlanan en önemli müdür, belediye başkan yardımcısı haline geldiği ortaya çıktı. Israrlı, tabii bu durumu ben ısrarlı sorum üzerine sorduğumda bir akrabalığınız var mı Tanju Özcan Bey'le dediğimde maalesef halasının oğlu olduğunu öğrendim. Bugüne kadar bu yargılamada basına yansımayan önemli bir bilgiydi bu. Yani bu toplumdaki çürümüşlüğün çok açık bir şekilde göstergesi. Netice itibariyle tabii ben bu konuda takdiri kamuoyuna bırakıyorum. Bu olayın baş faillerinden olan belediye personelinin başındaki şahıs olan Sedat Bey'in netice itibariyle halasının, Tanju Bey'in halasının oğlu ortaya çıktı. Ha diyebilirsiniz ki bu neyi gösterir? Normal olarak tahsili buna el verse, belediyedeki kariyeri, birikimi buna el verse tabii bir hadise olmaz. Yani normal bir yükselişe saygıyla karşılarız. Akraba olması suç değil ama yani otobüslerde muavin olan, öyle diyeceğim ben. Yani bir otobüslerde kahya, otobüs kahyasını gelip başımıza belediye başkan yardımcısı yapan zihniyetle maalesef Türkiye'de bir yere varmamız mümkün değil. O olayı çaplı bir şekilde değerlendirdiğimiz zaman bir vahim durumla karşı karşıyayız. Kamuoyunu bu hususta bilgilendirmek istedim. Teşekkür ederim. Duruşma normal muhtat seyrinde devam ediyor. Tahmin ediyorum herhalde bir iki gün falan sürer diye tahmin ediyorum. Yani belki üçüncü güne sarkar. Ve muhtemelen de esas hakkında verilen mütalaya karşı beyanda bulunmak üzere müşteki vekillerine ve sanık vekillerine söz verecektir. Yani ben bir karar beklemiyorum. Karar çıkacak. Yani bu celse karar çıkacağını düşünmüyorum. Yani belki bir 15 gün sonra artık mahkeme programına göre bir ileri şey atacaktır.